Yüzden almadım. Ve PlayStation 5'i büyük ihtimal gerçekten Dubai'ye gidersem oradan alırım. Çünkü Dubai'de 4000 liraymış. Bizim ülkemizde 7-8 bin lira ya. Hani alırsam en azından uçak biletimi çıkartırım, oradan alırım. Yani acelem yok yani. Eylül'de, Ağustos'ta alırım. Duymuyorsunuz mu? O zaman ses açayım size. Nasıl duymuyorsunuz ya? Duyuluyor. O zaman bir dakika, kamyon arkası bir söz direkt ezberimden söyleyeyim size. Rampaların ustası kızların hastasıyım. Yok. Rampaların ustası gözlerin hastasıyım. Nasıl? Rampaların ustası gözlerin hastasıyım. Bir de şey vardı. Yollar gidişime, kızlar duruşuma hasta. Ha, bakışıma pardon. Tamam o.